Dur. İşte geldik.
Neden geldik buraya?
Oku bakalım.
Ya hak, her hünerde selamet illaki. Cümlesinden ok atmada mümtaz. Gördü çün zor desti bozulsun, ok atarken o şahı benden umaz. Tir düştü bin iki yüz seksen bir buçuk gez ardına. bin iki yüz seksen bir buçuk gez. Ama bu...
Bu senin nişan taşın. Aslında burada olmaması gerekiyordu ama başına neler geldi bir bilsen. Bir de ayak taşın var tabii. O da Kemankeş Ocağı'nda. Ben senin atış menzilini hesaplayıp taşı buraya sakladım.
Bu rekoru hala kimse kıramadı.
Yani şimdi ben buraya bu zamana gelmesem bu rekoru kıracaktım öyle mi?
Hadi oku da kendin gör.
Mer meydanı, tiri pehlivanan, sahibi menzili. Baba adım yazmıyor.
İskender'in ismi silinmiş.
Ne?
Hocam,
Hocam yani bu mümkün mü? Nasıl oluyor? Niye ismi yazmıyor?
hocam nasıl oldu bu?
Baba artık ben Tozkoparan İskender değil miyim?
Olur mu öyle şey? Sen İskender'sin. Ee, şu an bu zamanda burada olduğun için ismin silinmiş olmalı değil mi Fikri?
Tabii, tabii canım. Ee, ama bak İskender, geri döndüğün zaman burada ismin yeniden yazacak.
Haydi yüzünüzü düşürmeyin. Bugün senin doğum günün. Hem daha sürprizlerimiz var. Hadi bakalım.